Kusura bakma Şeymacığım ama senin yaptığın da iş değil yani. Aa, kocanı kaçırmak için resmen neler yaptın? Ha, bu kadar açıktan saldırılır mı? O kadının eline koz veriyorsun resmen.
Fotoğrafı görünce dayanamadım Suna anne ya. Yani her şeye dayandım biliyorsun bugüne kadar ama... Yani o fotoğraf bizim özelimizdi.
Soğukkanlı olmak zorundasın. Bak o kadına nasıl boynu bükük gibi acındırıp duruyor kendini.
Ben yapamam ki. Yapamam ki öyle.
Ah canım. Sen asil kadınsın tabii. Buna tenezzül etmezsin ki. Bu köylü kurnazlarının işi.
Arti. Arti. Döndüğüne çok sevindim kızım benim. Beni bir dinle ne olur. Bak neler olduğunu sana anlatacağım. Lütfen her şeyi düzelteceğim. Güzel güzel konuşacağız.
Anne hiç kalmayacağım, pijamalarımı alıp çıkacağım.
Ne oluyor ya? Nereye gidiyorsun? Lütfen bak beni bir dinle. Ne olur Arti. Bak özür diliyorum. Her şeyi anlatacağım sana, sen de anlayacaksın. Öyle olmadı. Senin tahmin ettiğin gibi değil.
Anne ben artık senin yanında kalamam. Çünkü sen tehlikelisin yani.
Arti, lütfen bak beni dinle. Hem sen nereye gideceksin? Nerede kalacaksın ya? Saçmalama.
Aşağıda kalacağım. Tamam mı?
O kadının evinde. Arti, bunu bana yapamazsın. Kalamazsın o evde. İzin vermiyorum.
İzin falan almıyorum zaten anne. Hem babam orada ve bana izin veriyor. Ayrıca sen o nefret ettiğin kadın sayesinde şu an hayattasın.
Ben delireceğim. Kızım bütün bunlar başımıza neden geliyor? Sen farkında mısın? Bütün belaları o başımıza açıyor. Sonra da sizi kendi yanına çekiyor.
Hayır anne. Bizi onun yanına iten sensin.
Arti, bir dinle. Bak Arti dinle. Arti, hadi aç şu kapıyı ne olur lütfen.
Anne boşuna dikilme orada. Kararım değişmeyecek.
Teşekkür ederim.
Niye?
Beni konuşmak için buraya davet ettin. Bak Kadir, ben bir manyak tarafından kaçırıldım. Büyük bir travma atlattım. Neler yaşadığımı bir düşünsene. Neden kimse benim yaşadıklarımı hesaba katmıyor?
Kaynar su atmak ne demek Şeyma?
Ben sen ve Gülperi ile ilgili birçok şeye dayanıyorum, katlanıyorum. Ama o bizim en özel yerimizdeki fotoğrafı görünce dağıldım Kadir. Elimde kalan son hatıram da alındı benden. Anlıyor musun? Tamam, yine de yapmamam gerekiyordu. Haklısın. Ama oldu işte. Bir daha olmayacak.
Olmayacak öyle mi? Kaçıncı bir daha olmayacak demen, ha?
Olmayacak. Artemis'le de konuşacağım. Her şeyi anlatacağım. Gülperi'den de özür dilerim.
Özür dilemekle falan olacak şey değil bu. İyi değilsin sen. Anlamıyor musun? Ne zaman bunun farkına varacaksın? Ha? Tedavi olman lazım. Profesyonel yardım alman lazım. Etrafına zarar veriyorsun artık. Böyle olmayacak bu Şeyma. Bunu imzalaman lazım.
Ne bu? Velayet devir protokolü.
Mahkemeye gitmeden aramızda hallederiz diye düşündüm. Artemis'in iyiliği için.
Kızımı benden alıyorsun yani.
Kaç kere uyardım seni. Dinlemedin. İyileşene kadar bizden uzak dur dedim. Artık bu şart Şeyma. İmzala şunu. Efendim Barkın.
Abi dün gece Kader Taşkın'ın kredi kartında acayip bir hareketlilik olmuş.
Tamam, tamam geleceğim ben.
Bana böyle mi ceza kesiyorsun?
Nasıl dersen de. Benim gitmem lazım. Bunu imzalayacaksın.